Selamun Aleyküm değerli takipçilerimiz. Lütfen bizlere destek olmak için abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Bu videoda sizlere yüz yirmi bin, bir rivayete göre altı yüz bin salavat-ı şerife gücünde olan Salavatül Fatih'i tanıtacağız. Öncelikle bu mübarek salavat-ı şerifeyi bir okuyalım. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedinil Fatihı lima uğlika vel hatimi lima sebeka nasiril hakkı bil hakkı vel hadi ila sıratikel müstakimi ve ala alihi ve ashabihi hakka kadrihi ve miktarihil azim. Manası ise: Ey Allah'ım, bütün kilitlenmişleri açan, bütün geçmiş peygamberleri sonlandıran, hak din olan İslam'a Hak Teâlâ'nın emriyle yardım eden ve senin dosdoğru yoluna ileten Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, onun âli ve ashabına, onun gerçek kadrinin ve büyük şanının miktarınca salatü selam eyle. Amin. altı yüz bin salavat, altı hatime eşit olan Salavatül Fatih siyası, başka bir rivayette ise yüz yirmi bin salavat-ı şerife gücünde olduğu mana aleminde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bildirilmiştir. Bu salavatın sahibi olan Büyük Kutup Muhammed el-Bekri Hazretleri şöyle buyurmuştur. Ömründe bir kere bu salavatı okuyan cehenneme girerse Allah'ın huzurunda beni yakalasın. Bu sözün sahibi olan zat Abdülkadir Geylani Kaddesallahu sirruhu Hazretlerinden sonra benim bu ayağım doğuda ve batıda bulunan bütün velilerin boynu üzerindedir diyebilmiş ikinci zattır. Bir kere kendisi Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem kabrini ziyaret ederken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona Allah seni ve zürriyetini mübarek kılsın diye hitap etmiştir. Şarani, Şihab ve Münavi gibi birçok alim bu zatı en mübalağalı ifadelerle methetmişlerdir. altı yüz bin, başka bir rivayete göre yüz yirmi bindir. Salavat-ı şerife gücünde olan mana aleminde Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bildirilmiştir. Eski zamanda Kutbül Aktab Ahmet Ticani Hazretleri yakaza halinde bu salavatın faziletini Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselama sorar. Cevaben bir kimse salavat-ı Fatih bir defa okursa zamanın başından salavat getirenin okuduğu zamana kadar insü cinin ve meleklerin getirdiği salavata denk sevap kazanır. Günahları da bağışlanır buyurmuşlardır.
Ömür boyu günde bir defa salavat-ı Fatih okuyanlar iman ile ölürler. Bu salavat-ı şerifeye günde kırk bir kere kırk bir gün devam edenlere Allah Teala bütün günahlardan tevbe nasip eder. Mağrib Sadatından bazısının nakline göre bu salat Allah Teala tarafından bir sayfa ile Muhammed el-Bekri Hazretlerine indirilmiştir. Bu salavatın bir defa okunması altı kere Kur'an-ı Kerim'in hatmine denktir. Geçmiş zamanda zamanın kutbu Muhammed el-Bekri Kuddise Sırruhu Hazretlerine ait olan bu salavat öyle büyük bir salavattır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mana alemindeki beyanı ile ömründe bir defa dahi bu salavatı okuyan kişi cehenneme girmez. Bu salavat-ı şerifi okuyanı cehennem ateşinden korur. Cehenneme girmesi mukadder olan okumak nasip edilmez veya sadece cennetlikleri okumak nasip edilir. Bin defa Ya Latif zikrinin ardından yüz defa salavat-ı Fatih okunduktan sonra edilen tüm dualar kabul buyurulur. Açılması gereken, çözülmesi gereken bütün problemler ve sıkıntıları açan, bütün kapıları açan bir salavattır. Her gün yüz defa okumayı virt edinenin kalp gözü açılır. Bu salavat-ı şerife öyle bir hazinedir ki, ecir ve mükafatını, esrarını yerde ve göklerde bulunanlar yazmak isteseler yazamazlardı. Kişinin maksadına ulaşması için bir iksirdir. Bu salavatı bir defa okuyanın cümle günahlarına kefaret olup şu kainatın içinde yapılan her ne kadar büyük küçük çekilen tesbihatlar varsa cümlesinin altı bin katına muadil olur. Bu salavat-ı Fatih'in sevabını yazan melekler on adet okuduktan sonra sevabını Allah Teala'ya bırakırlar. Bundan sonrası sırdır. Bu salavat-ı şerife için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sorulduğunda cevabı şöyle olmuştur. O altı yüz bin nimeti çağıran bir salavattır. dört yüz hac değerindedir. Sonra şöyle devam etti. Kim bu salavat-ı şerifeyi okuyup dua ederse bir kez, o şimdiye kadar bütün cinlerin, insanların ve melekler tarafından evrende sunulan her nimeti çağırır. Alacağı ödül çok büyüktür. altı yüz bin nimet zamanın başlangıcından itibaren. Bu salavat Yüce Allah'ın gözünde çok büyük önem taşımaktadır. Okuyanın üzerine barış, bereket ve Allah'ın rahmeti ve esenliği saçılır. yetmiş bin Delailül Hayrat okumaya denktir, altı yüz bin nimeti çağırır. Salavat-ı şerife getirmenin önemiyle alakalı sizlerle şu ayeti kerimeyi paylaşmak istiyorum dostlarım.
Şüphesiz ki Allah ve melekleri peygambere çokça salat ederler. Ey müminler! Siz de ona salavat getirin ve tam bir teslimiyetle selam verin. Değerli dostlarım, Allah ve melekleri bile Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ederlerken biz nasıl salat etmeden durabiliriz? Kendimizi bir sorgulayalım ve bu salavat-ı şerifeyi dilimizden düşürmeyelim. Allah'a emanet olun.